İlk önce gördüğünüz gibi burada bir adet şehrimiz var ve etrafında madenler var. Şehrimizden başlayalım önce. Haritadan şehre gidiyorsunuz. Bu şehri savaş öncesinde e, lonca lideriniz önce bir savaş ilan etmesi lazım. Sonra içine giriyor. Bu şekilde bir savaş alanımız var. Burada gördüğünüz gibi üç tane kamp var kırmızı çizgide. Bu kamplardan her birine bir lonca yerleşiyor. Buradaki amacımız şu kırmızı çizginin üstünde, ikinci çizginin üstündeki noktaları doldurarak Kraliyet Meclisi'ne kadar saldırma yapması. Ee, ilk önce saldırı hizasını çizeyim. Arkadaşlar ikisini birden almanıza gerek yok. Birinci kraliyetini üyeleri doldurunca şehir kapısına giriyorsunuz. Kapıyı herkes alınca yine aynı şekilde e, şu alttaki barları her biri bir üye sığacak şekilde beş kişi alıyor. Kışlaya geçiyorsunuz. Fark etmez, konuklara da depoya da alabilirsiniz ama muhakkak bir sonraki yere geçmek için, yani şu hizaları geçmek için hep bir önceki yerleri almanız gerekiyor. Ee, en mantıklı ve makul olanı şu hizada gitmeniz. Bu hizada giderseniz yani oyuncularınızla falan sıkıntı yaşamadan direktman meclise alırsınız. Burada e, gücü yetmeyen olursa klandan bir arkadaş burayı alıp işgali bırak deyip bir başka arkadaşa devredebilir. Bu şekilde de geçebilirsiniz. Yani şurada herhangi birinin içine girebiliyorsunuz savaş varken. Bunu yendikten sonra, bu arada bunu yenmek için de her üyenin şu kısımda bir şey var. Eylem gücü yazıyor şu an altta gördüğünüz yerde. O kısımdaki e, puan bitene kadar savaşabiliyorsunuz. Aynı lonca savaşı gibi. Şimdi geçelim madenlere. Arkadaşlar bu madenlerin hepsi ayrı bir şeyle çalışıyor. E, birbirinden bağımsız. Örnek olarak altmışlığa gidelim. Şimdi bu madendeki şu gördüğünüz madenlerin hepsi birbirinden bağımsızdır. Level istediğiniz zaman alabilirsiniz. Boş alan olursa şurada boş listesi olur. Oradan direkt hiç uğraşmadan sadece şeyden N P C'lerle savaşarak alabilirsiniz. Ya da şurada gördüğünüz işgal edildi bölümüne geçersiniz.
Bu burada gördüğünüz bölümdekiler yeşiller kendi lonca üyeleriniz, diğer kırmızılar da diğer loncalara ait üyeler. Buradan herhangi birini ele geçir deyip savaşıp size katabilirsiniz. Adamları keserseniz, maden sizi kesemezseniz e, sizi direktmen şöyle göstereyim, Güney şehrine geri atar. Mevcut şehrinize ya da kasaba yapar şehriniz yoksa. Haritaya şuradan ulaşabilirsiniz. Bilmeyenler için. Ee, aynı şekilde az önce altmışa gitmişti. Şimdi yetmişe gidelim. Her on levelde bir tane maden alma hakkı veriyor. Derken dört alabiliyordum. ellide beş verdi, altmışta altı verdi. Tahminimce yetmiş ve seksende yedi sekiz diye artacak. Burada aynı şekilde lonca üyelerinizin istediğinizi alabiliyorsunuz. Biz anlaştığımız için arkadaşlar iki lonca, iki güçlü lonca şu e, şu şekilde diğer loncalarla her biri bir şehri alacak şekilde anlaştık. Hmm, buradaki madenler bize ait. Diğer taraftaki madenler arkadaşlara ait. Lonca üyemiz sayımıza göre hepsini alabiliyoruz. Madene giriyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde burada daha farklı bir maden. Bunu nereden anlayabileceğinizi söyleyeyim. Bakın. Şurada mevcut madendeki almış olduğunuz maden sayısını gösteriyor. Alabileceğiniz maksimum sayı. Şu an seksenlik madende altmış levele saldırdım ben. Oradakinde. Ee, altmış levelleye saldırdım ve oradan bir tane aldım. Şu şekilde. Maden ister böyle bırak diyebilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde şuradaki barları görüyorsunuz. Ee, tam olarak şu bar. Bu bara giriyorsunuz. Bakın. Şurada mevcut maden sayınız gözüküyor. O bir altının üstüne tıkladığınızda
Burning the bridge that keeps us. I'm here and
hmm, bir saniye neredeydi? Aynen. Şu tam çizgiye tıklamanız gerekiyor. Bir altı yazan üstündeki. Şu şekilde madeni isterseniz bırakabilir, isterseniz görebilirsiniz. Sistem bu şekilde çalışıyor.
Savaş anlattık, maden anlattık. Transferi de arkadaşlar şuradan transfer butonuna basarsınız. İstediğiniz yere ışınlarsınız. İsterseniz koordinat görüp oradan direkt ışınlanabilirsiniz. Yürüyebilirsiniz. Ee, her madende belli sınırlar olduğu için hani birbirinden bağımsız oluyor bunların. Levelinizin yettiğine saldırın. Yetmediği sizindir. Şimdiki son olarak da şunu söyleyeyim. Ee, ilerle. Daha görüntüle. Arkadaşlar bu şehre sahip olmadan civardaki aldığınız madenlerin hiçbirinden kaynak alamıyorsunuz. Yani altın kazanamıyorsunuz. Buna bilginiz olsun. Ee, bunu aldıktan sonra ise bu size bir bonus sağlıyor. Biraz size bir bonus sağlıyor kazandıktan sonra yüzde yirmi, yüzde otuz artık tam bilmiyorum onun detayını. Ee, İçinde yazıyor mu? İçinde de yazmıyor. Buna belli bir bonus sağlıyor size buradaki madenlere, e, mevcut madenlere, etrafındaki. Ondan sonra buradan aldığınız şeyi de katlıyorsunuz.
Ee, hayatım Arap müşteriler gelecek, ben gideyim, görüşürüz.